Haydi dostlar, var mısınız bizimle? Gidelim hep birlikte bizi özlemle bekleyenlere. Özlemle bekleyenler. Askerdekiler.
Topçu Tugayı! Rahat! Hazır ol! Tüfek! Hamza! Uygun adım! Marş!
İnletir bazen kışlaları. Sağ, sol, rahat, hazır ol sesleri. Mehmetçiğimizdir onlar bizim. Hepsi bu vatanın bekçileri. Kimi sevdalı, kimisi nişanlı, kimileri evli, çoluk çocuk sahibi. Çoğu zaman mektubun var dendi mi sen gör o sevinçleri. Bazen de umut olur onlara o hasretle çalan sadece telefon sesleri. Akşam olunca çekilip bir köşeye düşünür yine kendince dertli dertli. Aklına düşmeye görsün yeter ki ana baba, akraba, sevdalısının hasreti. Asker ocağıdır orası, oralardadır şimdi bizim hepimizin ciğer pareleri. Şimdi bizim hepimizin ciğer pareleri. Ciğer pareleri. Ciğer pareleri.
Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Yolunu gözleyen yarın yüzüne hasret.
Hastanedekiler. Kimi zaman aylarca, hatta yıllarca ağrı sızı çekerler. Aman boş ver, hastalık işte deyip öylece geçiştirirler. Bazıları birkaç gün, kimileri ise orada aylar, yıllar geçirirler. Günler geçse de aradan kapılarının tıklanışına hasrettirler. Bir ziyaret eden olursa şayet o an çocuk gibi sevinirler. Sevinci yaşasalar da bir an yakalarını bırakmaz üzüntüler. Böyle günler geçirip işte öyle anlar yaşar o hastanedekiler. İşte öyle anlar yaşar o hastanedekiler. O hastanedekiler. Hastanedekiler.
Hapishanedekiler. Onların da böyleymiş yazgısı, pek çoğu ise kader kurbanı. Kimisi cinayetten gün giymiş, oysa iftiradan yatıyor bazıları. Kimileri adi suçtan olsa da bazılarınınki ise namus davası. Çoklarını tanıdı o dört duvarlar, ah o parmaklıklar arkası. Orada bulunur nice baba yiğitler, bazen de adamın özü ve hası. Ziyaretçin var, sesine hasrettir günlerce bazen orası. Kader kurbanlarının yurdu cezaevleri.
Metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
Hapishanedir orası. Hapishanedir orası. Hapishanedir orası.
Hücremdeyim, hasretimle yanarım. Senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar, akar kanarım. Beni anlamadın, beni anlamadın, ona yanarım, ona yanarım.
Darül Acezeler, yaşlılar yurdu.
Kurumuş yeşil otları, toprak olmuş umutları, gökte mazi bulutları, buralarda bir garip var. Bir garip var. Garip, garip, garip.
Ah ne günler yaşadı onlar, hem de ne günlere kavuştu. Yemyeşil fidan, güller, çiçekler gibiydi. Şimdi sarardı soldu. Hep bağrında besledi, yıllarca bıkmadan onca evlat kızı oğulu. Bir ziyareti çok görürler, yumurtadan çıkınca beğenmezler kabuğu. Nereden bilebilirdi ki onlar, oysa kaderlerinin böyle olacakmış sonu. Pencerelerden bakınca bir an nemlidir o mahzun gözler, hep yaşlarla dolu. Nice tanıdıklarımız var bizim sende. Ey Darülaceze, ey yaşlılar yurdu, ey Darülaceze, ey yaşlılar yurdu, ey yaşlılar yurdu.
Seherin vaktinde oturmuşum.
Askerdekiler, hastaneler, hapishanedekiler ve darul acezeler. Onlardır. Oradalar bizim yollarımızı her gün umutla gözleyenler. Onlar da oysa bizlerin çoğuna emek verip, destek olup kol kanat gerenler. Onlar ki bu kadar horlanmayı, bunca dışlanmayı hiç de hak etmediler. Kim bilir, belli olmaz. Oraları belki de bir gün bizi, hatta sizleri de davet eder. Onların gözünde bir mektup, bir telefon, bir ziyaret inanın dünyalara değer. Unutmayın, onlardır bizleri umutla, hasretle ve özlemle bekleyenler. Hasretle ve özlemle bekleyenler. Özlemle bekleyenler. Özlemle bekleyenler.
Yok ki bir tek sevdiğim, gönlüm yaralı, ah ah bağrım yanıyor.
Hepiniz sevgiyle kalın, mutlu kalın. Fakat ne olur onları unutmayın. Ne olur unutmayın. Onları unutmayın. Özlemle bekleyenler. Yazan, okuyan ve hazırlayan Ramazan Kocapınar.